Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kerem Kan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar görüyorsunuz da çakal birbirine karışmış. O da bugünlerde bir berbere uğramadığımdan oluyor. Neyse bugün yarın berbere gideceğim. Sizler için şöyle bir kısa bir video çekeyim dedim. Böyle bizim bu köpeklerin bir son halini göstereyim bakalım. Danadan sonra ne hale gelmişler. Arkadaşlar umarım şey videosunu beğenmişsinizdir. Mağara videosunu beğenmişsinizdir. Varsa yakınlarda bir mağara söylesinler. Gidip ziyaret edelim. Evet arkadaşlar, bizim Ceylan burada. Görüyorsunuz. Ceylan kocaman bir tay olmuş. Çok güzel. Kocaman olmuş. Kocaman benim fıstığım. Ceylan gel kızım gel. Ceylan. Kır kır kır. Kır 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 kır. Ceylan. Arkadaşlar benim Ceylan'ım çok uysal. Çok seviyorum kendisini. Bu büyüyecek. Güzel bir kısrak çıkacak bunda. Çok akıllı. Sürekli beni takip etmeyi sever. Neyse. Şu bizim bir köpeklerin yanına gidelim. Bizim köpekler ne alemde? Da arkadaşlar bu alan buraya şey atmıştım. Danayı atmıştım. Danayı bitirdiler. Danada bir şey kalmadı. Hepsini yediler. Şöyle bakalım. Yavru köpekleri çağırıyorum. Onlar geliyor. Biraz da Şeri. Gel kızım gel. Arkadaşlar yavruların son durumunu göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar. Yavrular burada. Bayağı büyümüşler. Şu erkek. Şu da erkek, ötesi dişi. Gel gel gel. Cü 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 cü. Arkadaşlar şu annesine çok çok ürkek. Yakışıklı.
Evet arkadaşlar. Yakışıklı. Arkadaşlar, yakışıklının son durumunu görüyorsunuz. Resim gibi olmuş. Bu da bizim diğer karanın Alaş. Arkadaşlar, köpekler yakışıklı, hakikaten yakışıklı. Alaş. Kocaman olmuş bu, kocaman. Yani şu üç yavru bunun yeğeni, bu onların amcası. Bu onların amcası. Bak şimdi amcasının yanındalar. Gel oğlum gel. Gel aslanlarım benim. Diğer yavrular nerede diye sorarsanız bizim köyde Koski'de çalışan bir amca vardı. Benim torunlarım istiyor dedi. Onu aldı götürdü, Yeniceoba'daki torunlarına verdi. Zaten altı taneydi kalanlar. Ne bu kaşınıyor böyle? Onlara birer uyuz iğnesi mi vursam ne? Ay yavrum yakışıklı, görüyorsunuz arkadaşlar. Resim gibi olmuş. Yakışıklı resim gibi olmuş. Çok şımarık. Koca bir dana yedi. Aslan gibi oldu. Yavrular durumu böyle. Yavrular biraz daha büyüyecek. Bunlara ben bunların gençlik aşısını ben yaptım. Bunların gençlik aşısını ben yaptım. Şimdi şu amcası, şu yavruların amcası, şu da yavruların dayısı. Bu da yavruların dayısı. İnşallah dayılarını çekerler de kocaman kocaman olurlar. Durumlar iyi. <laughs> Nasıl diş atıyor arkadaşlar. Diğer köpek nerede? Diğerler nerede? Neyse, zaten kobra yine piyasada yok. Diğerler nerede? Yavru orada. Oralarda dolanıyor. Neyse. Tavukları, hindileri içeriye alacağım. Akşam olmuş. Da hindiler, tavuklar dışarıda. Der içeri der. Yürü yürü yürü. Şık, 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 şık. Şık, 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 şık. Ne arıyorsun burada? Yürü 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 yürü. Kara tavuk.
Çık dışarı hadi. Hadi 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 hadi. Kümes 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 kümes. Hadi bakayım. Bizim diğer köpekler orada. Diğer köpekler de orada. Neyse, tavukları içeri koyalım. Arkadaşlar, köpekler hepsi orada. Size geniş açı alayım. Arkadaşlar, biraz yanına kadar yaklaştım. Yani yakından çekeyim dedim. Gelmiyorlar. Şurada bir kancık var. O da kızana geliyor. O da korkudan havlunun üzerine çıkmış. <laughs> Yavrum aslan aslan. Şu bizim diğer yavruya bak. Bunu bak ne kadar kocaman olmuş, gördünüz mü? Halbuki daha bu çok ufak. Gel gel. Bu burada. Gel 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 gel. Var var. Şunu biraz yakından çekeyim. Cü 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 cü. Oho, bunlar hepsi gelmiş. Yavrular da gelmiş. Diğerler çağırınca bunlar da geldi.
Yavrular da gelmiş. Hadi bakayım eve. Hadi bakayım eve. Bunları burada çalarlar arkadaşlar. Hadi bakayım. Eve, eve, eve. Hadi koş, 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 koş. Yavrum. Bunlar da kurt kovalayacaklar. Aslanlarım benim. Daha bu tarafa da ilk defa geliyorlar. Benim hemen bunları eve kovmam lazım. Aleykümselam. Aleykümselam. Haydi bakayım. Haydi, haydi. Hadi eve gidin. Hadi. Sen de, sen de koş. Koş, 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 koş. Buralarda arama. Seni çalarlar. Çalarlar seni. Koş. Koş eve. Hadi bakayım. Hadi, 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 hadi. Laf dinleyin hadi. Hadi Ramon. Evet. Yani tavukları daha içeri almamıştık. Tavukları içeri katacağız arkadaşlar. Diğer erkek hindiler falan. Bunlar hep kesildi. Şurada tavukları, horozları içeri katacağız. Haydi, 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 haydi. Lan horoz. Kıt, kıt, kıt.
Neyse. Emre, kapıyı kapat. Emre, orayı iyice sağlam yap. Tilki açar ha.
Açmaz.
Biraz daha ayağını oraya itele. Biraz bas aşağı. Tamam. Hı, aferin. Emre ile nasıl oynuyorlar? Emre, Emre bir çağır. Heh. Kocaman olmuşlar. Emre, bir tane eline al gelsene. Onu bir eline al gel. Kaldır bir kaldır, gücün yeter mi?
Dönmüyor ki, oynamak istiyor.
Ez Allah büyük Allah Celle Celaluhu. Evet arkadaşlar, böylelikle bir güzel videomuzun daha sonuna geldik. Sizler için köpeklerin son durumunu bir çekeyim dedim. Bir ceylanı çekeyim dedim. Ceylan da kocaman olmuş. Yavrular da gördüğünüz gibi kocaman olmuş. Köpekler maşallah böyle olmuşlar. Koca bir dana yemişler. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür güzel videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni kısmına beğeni atarak da bana destek olabilirsiniz. Şimdilik kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.